Gençler, A'dan Z'ye Kimya YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Şimel Balak. Bu videoda size metin yayınlarından çıkan deneme kitabımızdaki 23. denemenin çözümünü yapacağım. Hemen başlayalım ilk soruyla. Evet. Yukarıda elektron dağılımı verilen X ve Y atomları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Y, X'in uyarılmış halidir diyor. Arkadaşlar, bir atomun uyarılmış halini düşündüğümüz zaman elektron sayısının aynı olması lazım ama elektron dağılımında elektronlardan biri enerji alıp daha yüksek enerjili bir orbitale geçmiş olmalı. Şimdi bakalım, önce bir elektron sayısı sayalım. İkisinin de elektron sayısı bakın 11 geliyor. 11 elektronlu bir sistemin temel hal elektron dağılımı nasıl olur? 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Demek ki X atomu temel halde. Y atomuna bakın, 3s'teki elektron 3p'ye geçmiş. Yani daha yüksek enerjili bir hale geçmiş. Uyarılmış hal olacak. Dolayısıyla Y X'in uyarılmış halidir deriz. X Y'den daha kararlıdır diyor. Temel hal daha düşük enerjili olduğu için daha kararlıdır. Bu da doğru. Farklı elementlere ait atomlardır. Yanlış. İkisinin de elektron sayısı 11 olduğuna göre aynı elementin atomları olmalı. İkinci sorumuz. Sabit hacimli kapta eşit kütlede ideal helyum ve metan gazları bulunmaktadır. Helyum ve metan gazları için aynı olan nicelikler yukarıdaki tabloda boyandığında oluşan şekil aşağıdakilerden hangisi olur demiş. Bakalım. Kısmi basınç. Şimdi arkadaşlar kısmi basınç mol sayısıyla doğru orantılıydı. O zaman önce bir molleri görmemiz lazım. Helyumun molü M bölü MA'dan M bölü 4 gelir. CH4'ün molü M bölü 16 gelir. Ne gördük buradan? Helyumun molü CH4'ün molünün 4 katı. Moller farklı olduğuna göre kısmi basınçlar farklı. Difüzyon hızı demiş. Difüzyon hızı formülümüz şöyleydi. 3 RT bölü MA olacak. Yani bir gazın difüzyon hızı mol kütlesinin kareköküyle ters orantılıdır. Bu gazların mol kütleleri birbirinden farklı. Dolayısıyla difüzyon hızları da farklı olacak. Birim hacimdeki mol sayıları demiş. Yani N bölü V düşüneceğiz. V'ler eşit ama moller farklı arkadaşlar. Bakın burası farklı, hacimler eşit. Dolayısıyla bu kesir ne gelir? Farklı gelir. Bu da yanlış oldu. Ortalama kinetik enerjileri demiş. Ortalama kinetik enerji sıcaklıkla doğru orantılıydı. Aynı kapta oldukları için bunların sıcaklıkları eşit. Ortalama kinetik enerjileri eşit gelecek. Öz kütle demiş. D eşittir M bölü V dersek bakın kütleler eşit, hacimler eşit. Dolayısıyla öz kütleler de eşit gelir. Aynı kapta bulundukları için hacimler de eşit. Cevap B şıkkı oldu. İkinci sorumuz, pardon üçüncü sorumuz.
Kolonya şişelerinin üstünde hacimce yüzde kaç alkol içerdiği x derece olarak belirtilir demiş. Aynı sıcaklıkta 80 derecelik 50 ml kolonya ile 60 derecelik 150 ml kolonya karıştırıldığında oluşan yeni kolonyanın hacimce yüzdesi kaç olur? Karışım formülünü kullanalım. Hacimce yüzde çarpı hacim artı hacimce yüzde çarpı hacim eşittir son yüzde çarpı toplam hacim. Şimdi buradan bir sadeleştirmeleri yapalım. 40 artı 90 eşittir 2x. X buradan 65 gelir. Cevap C şıkkı oldu. Dördüncü soru. Bir potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiş. Buna göre ifadelerinden hangisi yanlıştır diye soruyor. Bakalım. 209 kilojül değeri bakın burada. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi ile girenlerin potansiyel enerjisi arasındaki farka eşittir diyor. Grafiği değerlendirelim arkadaşlar. Burası tepkimeye girenleri gösteriyordu. Tepe noktası aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisiydi. Bu da ürünlerin enerjisi. Dolayısıyla 209 kilojül dediği değere karşılık gelir. 348 kilojül değeri bakın o da burada. Ne oldu? Aktifleşmiş komplekste ürün arasındaki farka eşit oldu. Bu da doğru oldu. Entalpi değeri ürünlerin toplam potansiyel enerjisi ile diyor, girenlerin toplam potansiyel enerjisi arasındaki farka eşittir. Bu da doğruydu zaten. Tepkime entalpisi istemiş. Tepkime entalpisi arkadaşlar ileri aktifleşme enerjisi eksi geri aktifleşme enerjisiydi. Bu diyagramda bakın 209 kilojül ileri aktifleşme enerjisidir. 348 kilojül de geri aktifleşme enerjisidir. Dolayısıyla tepkime entalpisi eksi 139 kilojül gelir. Bu ifade yanlış oldu. Tepkime ileri yönde egzotermik, geri yönde endotermiktir diyor. Evet bakın delta H'ın işaretini negatif bulduk. Demek ki bu tepkime ileri yönde egzotermik, ters düşünürsek endotermik olacak. Beşinci soru. X2 ve Y gazlarına ait yanma tepkimeleri verilmiştir. Bu gazlardan oluşan bir mollük karışım diyor yakıldığında 24 kilokalori ısı açığa çıktığına göre karışımdaki Y gazının molce yüzdesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Y'ye A mol diyelim, X'e de B mol diyelim. Önce bir şunu gördük. A artı B eşittir 1. İki bilinmeyenli iki denklem çözeceğiz. Bir de açığa çıkan ısı verilmiş. Şimdi açığa çıkan ısı dediğine göre demek ki karışımdaki Y miktarı daha fazla olmalı. Şimdi 1 mol Y yandığında bakın 100 kilokalori ısı açığa çıkıyor. O zaman A mol yazar. A mol dediğimize göre 100 A ısı açığa çıkacak. Eksi diyorum. Çünkü X yanarken ısı alıyor. Dolayısıyla çıkarmamız gerekecek. 1 mol X için 90 kilokalori gerekiyorsa B mol X için 90B gerekir. Bu da 24'e eşitmiş. Yukarıyı 90 ile çarparsak ne oldu? 190A eşittir 114. A eşittir 0,6 geldi. Şimdi yüzde sormuş. 1'de 0,6 mol Y ise %60 yapar. Cevap C şıkkı oldu.
Altıncı sorumuz. Tepkimesi dengedeyken kaba sabit sıcaklıkta bir miktar saf su eklenirse aşağıdakilerden hangisi doğru olur demiş. Şimdi arkadaşlar saf su ilave edersek molarite eşittir N bölü V dedim. Hacim artarsa derişim azalır. Derişimi arttırmak için sistem iyon mol sayısının fazla olduğu tarafa doğru kaymalı. Yani girenlere doğru ilerleyecek. Şimdi değerlendirelim. Denge ürünlere kayar demiş. Yanlış. Tiyosiyonat iyon derişimi artar diyor. Su ekledik arkadaşlar. Molariteler azalacak. Dolayısıyla bu da yanlış oldu. Geri tepkime hızı artar demiş. Hız derişimle doğru orantılıydı. Yani bizim burada derişim azalacağı için tepkime hızımızın azalması gerekir. Bu da yanlış oldu. Demir artı 3 iyon sayısı artar demiş. Tepkime girenlere doğru kaydığı için tabii ki demir artı 3 iyon sayısı artacak. Demir 3 tiyosiyonat derişimi değişmez diyor. Yanlış. Su ekledik, derişim azalacak. Cevap D şıkkı oldu. 7. soru. Yukarıda eşit hacim ve derişimlerde hidrojen florür ve sodyum florür çözeltilerinin karıştırılmasıyla elde edilen B çözeltisi ne diyor? X eklendiğinde A, Y eklendiğinde C oluşuyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? B kabında diyor tampon çözelti oluşmuştur. Tampon çözelti neydi arkadaşlar? Zayıf asit ve tuzu ya da zayıf baz ve tuzunu beraber bulunduran sistemlere biz tampon çözelti diyorduk. Bakın hidrojen florür zayıf asittir. Sodyum florür de bunun tuzudur. Demek ki B kabında tampon çözelti oluştu. İkinci öncül X maddesi hidrojen florür miktarını azaltmıştır diyor. Bakın X eklediğimizde A grafiği oluşacak. Şimdi bu derişim grafiği zaten bakın. B'deki hidrojen florür derişimine bakın. Bir de A'dakine bakın. Azalma görüyoruz zaten, doğru. Y eklendiğinde pH değeri artmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar Y maddesi eklemişiz. Dikkat edin. Bakın ne olmuş? Flor derişimi azalırken bakın şu iki grafiğe bakıyorum. Flor derişimi azalırken hidrojen florür derişimi artmış. Demek ki ortama H artı ilave edilmiş olmalı ki denge bu şekilde sola doğru kaysın. H artı iyon derişimi arttığına göre pH'ın zamanla azalmış olması gerekir. Bu ifade yanlış oldu. Cevap C şıkkı oldu. 8. soru. Demir 2 sülfür katısının aynı sıcaklıkta 0,3 molar demir 2 nitrat çözeltisindeki çözünürlüğünü sormuş. Şimdi arkadaşlar ortak iyon var. Dikkat edelim. Demir 2 sülfür katısını çözdük su çözeltide. Demir artı 2 ve sülfür eksi 2 oluştu. Şimdi bu çözeltideki çözünürlüğüne x dersek. X kadar çözünürse x kadar demir iyonu gelir. X kadar da sülfür iyonu gelir. Ama burada bakın ortak bir iyonum var. 0,3 molar demir iyonu ortak. Dolayısıyla bu katı suda çok az çözündüğü için ortama gelen demir iyon derişimini kaptakinin yanında ihmal edebiliriz. Şimdi sistem denge olduğu için x'i bulmak için KÇÇ'yi kullanabilirim. 6 çarpı 10 üzeri eksi 19 X değeri ne geldi? 20 çarpı <clears throat> 10 üzeri 19 yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 18. Cevap B şıkkı oldu. 9. sorumuz. Yukarıda verilen derişim pili için yargılarından hangileri doğrudur? Derişim pili neydi arkadaşlar? Elektrotları ve çözeltileri aynı olan pillere biz derişim pili diyorduk. Derişim pillerindeki anot ve katot seçimimiz şöyleydi. Seyreltik olan kap anot kabı olacaktı. Derişik olan kap da katot kabı olacaktı. Kaplara bakarsak birinci kap seyreltik anot oldu. İkinci kap derişik katot oldu. Buna göre değerlendirelim. Anot tepkimesi şeklindedir demiş. Anotta yükseltgenme gerçekleşecek. Bakın bakır, bakır artı 2'ye yükseltgenmeli 2 elektron vererek bu ifade doğru oldu. İkinci kaptaki çözeltinin hacmi aynı sıcaklıkta saf su eklenerek 10 katına çıkarılırsa pil çalışmaz diyor. Derişim pilleri arkadaşlar derişimler eşitleninceye kadar çalışacaktı. Bakalım bu kaba su ilave ettiğimizde derişim birinci kaba eşit oldu mu? Su eklemede formülümüz neydi? M1V1 eşittir M2V2. İlk molaritemiz kaç? 0,1. İlk hacme 1 diyelim. Son molariteyi hesaplamak için hacim 10 katına çıkmış. Son molarite 0,01 geldi. Bakın birinci kapla eşit oldu molaritemiz. Dolayısıyla pil çalışmaz. Doğru oldu. Pilin başlangıç potansiyelini sormuş. Nernst denklemi kullanıyoruz arkadaşlar başlangıç potansiyeli hesaplamak için. Onu da şurada hesaplayayım bir saniye. Şöyle kendimi yukarı alayım. Pil potansiyeli hesaplamak için derişim pillerinde şunu yapıyorduk. Eksi 0,06 bölü N çarpı logaritma anot derişimi bölü katot derişimi. Şimdi E pil ne oldu? Eksi 0,06 bölü dolaşan elektron sayısı 2 çarpı logaritma anotun derişimi kaç? 10 üzeri eksi 2. Katotun derişimi 10 üzeri eksi 1. Şurada logaritmik işlem yaparsak ne gelir? Eksi 1 gelir. Dolayısıyla pil potansiyelimiz 0,03 volt çıktı. Bu da doğru oldu. Cevap E şıkkı. Diğer sorumuza geçelim. Verilen tepkime diyor en küçük tam sayılarla denkleştirilirse hidrojen iyodürün katsayısı kaç olur? Redoks denkleştireceğiz. Hemen yüklerimizi hesaplayalım. Ama tepkimeyi şöyle aşağı yazmak istiyorum ki önüne katsayılar geldiğinde rahat rahat yazabileyim diye. Evet, önce yükleri hesaplayalım. Eksi 2'ye artı 4, eksi 1 artı 1, eksi 1 artı 2, 0, eksi 2 artı 1. Şimdi yükü değişenleri alıyorum. Kurşun artı 4'ten kurşun artı 2'ye 2 elektron almış olmalı. İyodür eksi 1'den iyot 0'a önce bir 2 ile çarpıyoruz. Kendi içinde denkleştiriyorum.
Ondan sonra bakıyoruz. Bir iyot olsaydı arkadaşlar bir elektron verecekti. Ama 2 iyot olduğu için 2 elektron verecek. Ne gördük? Elektron sayıları eşit. Demek ki bu tepkimede redokstan bir katsayı gelmeyecek. Normal tepkime denkleştirme yapacağız. Tepkimede ne görüyorum? Ürünlerde 4 tane iyot görüyoruz. Demek ki girenlerde de 4 iyot olması için hidrojen iyodürün katsayısı 4 olmalı. Suyu denkleştiriyoruz. Şuraya da 2 yazdık. Kimi sordu? Hidrojen iyodür. Cevap C şıkkı oldu. 11. sorumuz. Tepkimesiyle ilgili diyor. Tepkimenin standart entalpi değişimi sorulmuş. Bir bakalım, önce ürün eksi giren deyip delta H, pardon, ürün eksi giren deyip önce bir delta H hesaplayacağız. Yazalım bakalım. Delta H eşittir. Ürün eksi giren yazıyorum. Eksi 4121 eksi 3 çarpı kaç diyeceğiz? Eksi 543 artı 3 çarpı eksi 1277. Peki buradan şurada parantez var. Devam edersek eksi 4121 artı 4183'ten artı 62 geliyor. Birinci ifade doğru oldu. Aynı koşullarda diyor enerji bakımından girenler ürünlerden daha kararlıdır. Şimdi arkadaşlar bu tepkime endotermik, yani ürün eksi giren sıfırdan büyük gelmiş. Bu ne demek? Girenler daha düşük enerjili demek. Enerji bakımından düşük enerjili olanlar kararlıydı. Dolayısıyla girenler daha kararlı olacak. Tepkime sonunda ısı açığa çıkar demiş. Yanlış, çünkü biz delta H'ı pozitif bulduk. Yani ısı alan bir tepkime olmalı. Cevap D oldu. X çözeltisine oda koşullarında saf su eklenince pH değerinin arttığı gözleniyor. Buna göre X çözeltisi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar eğer çözeltimiz asitse su ilave edersek hidrojen artı iyon derişimi azalacağından pH artacak ki bakın bu da pH'ın arttığı gözlenmiş diyor. Demek ki çözeltimiz asit çözeltisi. Asit çözeltisinde hidrojen artı iyon derişimi hidroksit artı iyon derişiminden büyüktür. Yine asit çözeltisinde hidrojen artı iyon derişimi 10 üzeri eksi 7 molardan da büyüktür. pH 7'den küçüktür. Bunlar bildiğimiz bilgiler. Şimdi bakalım öncüllere. A şıkkı doğru oldu. B de doğru oldu. C'ye geldik. Yeterince saf su eklenirse pH 8 olabilir diyor. Olamaz arkadaşlar. Asit çözeltisine su ilave edildiği zaman 7'ye yaklaşabilir. Ama 7 bile olamaz. Dolayısıyla 8 hiç olmaz. pH küçüktür pOH. Şimdi bir çözeltide pH ile pOH'ın toplamı 14'tür. Benim bu çözeltim asit olduğuna göre Bakın mesela asidik bir çözelti diyelim ki pH'i kaç olsun? Maksimum diyelim ki 6 olsun. Ben şimdi pH'a 6 dersem pOH ne oldu? 8. Yani 6 8'den küçük. Yani pH pOH'tan küçük. Doğru oldu. Sodyum hidroksitle tepkime verir diyor. Asit olduğu için tabii ki bazlarla tepkimeye girecek. Son soru. Aşağıdaki moleküllerden hangisinin Lewis formülü yanlış verilmiştir? İncelediğimizde arkadaşlar C şıkkı gelir. Çünkü oksijenin değerlik elektronları eksik gösterilmiş. Evet arkadaşlar, bu deneme çözümünün de sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.